Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir Call of Duty Mobile bölümüyle karşınızdayım. Call of Duty Mobile bölümünde aksiyonlu karşılaşmalara kaldığımız yerden devam ediyoruz. 10. bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Call of Duty Mobile'in 10. bölümüyle tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada Call of Duty Mobile'in yeni güncellemesiyle birlikte ortaya çıkacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Hemen şuradan günlüğümüze bir girelim. Şuradan şunu alalım. Evet. Alacağımız kadar eşyayı aldık zaten arkadaşlar. Hemen aksiyonu başlatıp geliyorum. Evet. Bu arada arkadaşlar eğer 9. bölümü seyretmek istiyorsanız şuradaki duran sağda duran kartlardan Call of Duty Mobile'in 9. bölümünü seyredebilirsiniz. Bu arada bu videomuzu arkadaşlar kulaklık ile çekiyorum. Bakalım ses kalitesi nasılmış. Bunlara bakacağız. Bu arada yani ses kasabilmek için yapıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten tüm oyunlarda. Aha, güzel. Evet, güzel bir. Uy! Güzel saldırı yaptım. Abi şansa bak. Neyse olsun bakalım. Bakalım bu ses kalitesi dışarı verecek mi? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Uy. Aferin lan, helal. Team güzel gidiyor. Demek sen pistolle ha? Evet, şu anda tek başıma takımlara karşı mücadele ediyorum. Son 350. Hemen halledelim.
Hadi canım. Ulan nasıl öldük? Ha, şeyden öldük, doğru ya. Bu arada arkadaşlar müzikle beraber gelecek, haberiniz olsun. Bakalım ses kalitemiz nasıl gelecek. Güzel. Çok iyi. Neyse olsun bakalım. Bitti mi? Hadi. Heh. Bu kadar. Basit işte. Olay bu kadar arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Aa, adam bitirmiş. Adam güzel bitirdi. Helal olsun. Hemen geliyorum. Evet, 2290 skorla yine birinciliğimiz geliyor arkadaşlar. Evet, şimdi uf, güzel bir şey geldi. 21 öldürme yapmışım, güzel. Şimdi şuradan iki oturum aç diyor bize. Şuradan şunu alalım. Güzel. Şuradan 4 günlük şeyimiz var. Tamam, bunu alacağız. Şuradan postadan bir şey gelmiş. Postaya bir bakalım. Tamam.
Öne çıkanlardan ne var abi? Öne çıkanlardan ekstra ekstra. Oo güzel. Yeni bir paraşüt aldım. Evet arkadaşlar, buradaki videomuzu burada bitiriyoruz. Kaldığımız yerden Call of Duty Mobile'in 11. bölümüyle karşınızda olacağım. Bu arada sezon finali bölümüne son 3 bölüm arkadaşlar. Dediğim gibi 14. bölümde sezon finali yapacağım. Ve arkadan devam edeceğiz arkadaşlar serimize. Buradaki videomuzu bitiriyoruz. Kaldığımız yerden Call of Duty Mobile yeni bölümüyle karşınızda olacağım. Videomuzu beğendiyseniz yorum, like ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.